Kolay İngilizceden herkese merhabalar. Bugün present simple tense yani geniş zaman ve present continuous tense yani şimdiki zaman arasındaki farklara bakıyoruz. Hemen bir örnekle başlıyoruz. Jack is listening to music. He is not reading a book. He has a book and he reads his book every day. But he is not reading it right now. Ne diyor burada arkadaşlar? Jack is listening to music. Jack müzik dinliyor. Şu an kitap okumuyor. Ama neymiş? Jack'in bir kitabı var ve onu her gün okuyor. But he is not reading it right now. Ama şu anda onu okumuyor. Yani bu soruyu soracağım kendime. Is he reading the book right now? Şu anda kitabı okuyor mu? No. Does he read the book every day? Yes. Yani burada dediği şey şu arkadaşlar. Jack şu anda müzik dinliyor, kitap okumuyor ama Jack'in bir kitabı var ve onu her gün okur diyor. Ama şu anda kitabı okumuyor. Yani Jack'in şu anda yaptığı her şeyi present continuous tense anlatıyorum. Jack müzik dinliyor, kitap okumuyor diye. İkinci kısma baktığım zamansa he has a book dediğimde geniş zaman kullanıyorum. Kitabı var ve onu her gün okur. Onun alışkanlığından bahsediyorum. Ama şu anda onu okumuyor diye de üçüncü cümlemde söylüyorum. Yani geniş zamanı genelde yaptığım alışkanlıklarımdan bahsederken kullandığımı hatırlıyorum. Present continuous tense ise şu anda yaptığım aktiviteler, şu anda yaptığım şeyler için kullandığımı hatırlıyorum. Bazen cümle içerisinde bulunan ve zaman belirten kelimeler bizim anahtar kelimelerimiz. Mesela always, usually, often genel bir anlam yükler. Çünkü her zaman, genelde, sıklıkla diyorum. Right now, at the moment ise şimdi, şu anda olan bir şeyi anlatmak için kullanılır. I always drink coffee in the morning derken ben hep sabahları kahve içerim diyorum. I am drinking coffee right now dediğimde ise şu anda kahve içtiğimi, şu an konuştuğum anda kahve içtiğimi söylüyorum. Present continuous'u şu anda konuşma anında yaptığımız şeyler için söylüyoruz demiştik. Please be quiet, I am working gibi. Lütfen sessiz ol, şu anda çalışıyorum diyorum. Şu anda dememe gerek bile yok. I am working dediğim zaman şu anda çalıştığımın zaten sinyalini veriyorum. Take an umbrella with you. It's raining. Yanına şemsiye al. Yağmur yağıyor. He is talking to his mother at the moment. Şu anda annesiyle konuşuyor. Duyuyor bile olabilirim. Şu anda yapılan bir şeyden bahsediyorum çünkü.
Present simple tense yani I do dediğimde ise genellikle, sıklıkla ya da bazen yaptığımız şeylerden bahsediyoruz. I go to school every day gibi. Ne demiş orada zaten? Every day, her gün. Ben her gün okula giderim. I take a shower three times a week. Haftada üç kere duş alırım derken yine bu benim alışkanlığım olduğu için geniş zaman kullanıyorum. I don't drink coffee on the weekend. Hafta sonları kahve içmem. Bu benim yaptığım bir şey değil. Ne yaptım? Geniş zaman kullandım. I am not drinking coffee dediğim zamansa şu anda kahve içmiyorum diyorum arkadaşlar. Aşağıdaki fiiller present continuous tense ile kullanılmaz. Yani ing takısı almazlar. Bu fiilleri sadece geniş zamanda kullanabiliriz. Mesela I am tired, I want to sleep. Yorgunum, uyumak istiyorum diyorum. Şu anda istiyorum dememe rağmen, anlam şu anda şimdiki zaman olmasına rağmen I am wanting to sleep demiyorum arkadaşlar. I want to sleep diyorum. Do you know this book? Are you knowing this book demiyorum arkadaşlar. Do you know this book? Bu kitabı biliyor musun? I understand. Anladım. I am understanding. Anlıyorum değil. I understand. I understand anlıyorum anlamı veriyor. Mesela listen, somebody is coming dediğim zaman dinle, biri geliyor diyorum. Şu anda birinin geldiğini duyuyorum. Ne yaptım? Şimdiki zaman kullandım. I am tired. I want to go home now. Burada zaten now var arkadaşlar. Şu anda eve gitmek istiyorum. Ama bu fiil şu an olmasına rağmen want fiili olduğu için sonuna ing getiremiyorum. Sorry, you are sitting on my seat. Büyük ihtimalle otobüsteyim. Biri de benim aldığım biletin koltuğunda oturuyor. Ne diyorum? Benim koltuğumda oturuyorsunuz. Susanna doesn't drink coffee. She generally drinks tea. Susanna kahve içmez. Genelde çay içer derken yine generally, genelde olduğu için, genelde yaptığı bir şeyden bahsettiği için geniş zaman kullanıyorum. What time do you usually go to bed? Genelde saat kaçta yatağa gidersin derken de yine bu büyük ihtimalle benim alışkanlığım olduğu için uyku saati benim her gün yaptığım alışkanlık haline dönmüş bir şey olduğu için yine geniş zaman kullanıyorum. Gelelim bu iki cümleye. I live in London dediğim zaman arkadaşlar şu anda Londra'da yaşıyorum anlamı veriyorum. Ama I am living in London for a few months dediğim zaman burada for a few months çok önemli. Birkaç aylığına demek. Birkaç aylığına Londra'da yaşıyorum dediğim zaman I am living in London for a few months, bunu geçici bir şey olduğundan bahsediyorum. I live in London dediğimde ise şu anda Londra'da yaşıyorum diyorum.
Water boils at one hundred degrees. Su yüz derecede kaynar. Bu bilimsel bir gerçek olduğu için geniş zamanla kullanıyorum. Ama makarna yapacağım. Su kaynatıyorum ve su şu anda kaynıyor demek için the water is boiling now diyorum. Şu anda su kaynıyor. Aradaki fark bu kadar basit arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.